Evet arkadaşlar, kesim yerine gidiyoruz şu an Allah'ın izniyle. Kurbanımızı aldık. Oğlum Enes. Arkada yeğenim Taha. Şu an kesim yerine doğru gidiyoruz.
Buradan sola dönüyorum.
Bu çekeceksin oğlum.
Tamam işte soldan.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Kesim yerine gidiyoruz arkadaşlar. Kurbanımızı aldık. Herkese merhaba. Şu an kesmeye gidiyorum paşam. Daha yeni aldık kurban yerinden. Biraz kalabalıktı. Aleyküm selam. Herkesinkini Allah kabul etsin İnşallah. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Aleyküm selam. Yüklemesi biraz uzun sürdü. Evet Nihat Bey, şu an bahçeye doğru gidiyoruz. Ankara biraz yağmurlu. Biraz ortam çamurlu. Bakalım nasıl olacak. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin cümlemizinkini. Eminim sizler bitirmişsinizdir bile. Simental değil de e, şarole cinsi. Ve aleyna aleykümselam Gökhan kardeş. Teşekkür ederim. Cümlemizinki işi gücü rast gitsin inşallah. Allah'ın izniyle Nihat Bey iki tane keseceğiz bakalım. İkisini de yükledik. Oğlum Enes biraz heyecanlandı. Gaza basıyor. Ortam biraz çamurlu ama Allah yardımcımız olsun.
Birisininkini kesmişler.
Allah yüzümüze baktı. Bulutlar gitti. Birazdan tekrardan bir canlı yayın başlatacağım. Bıçakları tanıtacağım. Ondan sonra nasip olursa kesim yapacağız. Daha sonra yüklemesini yapacağız. Video yüklemesini yapacağız. Herkesinkini Allah kabul etsin.